Yatırımda arsa zamanı. İstanbul'da ve Tekirdağ'da toprağa yatırım yapmak isteyenlere bire on kazandıracak tarla ve arsalarımız Silivri Çeltik Mahallesi'nde ve Kapaklı Yanık Ağıl Mahallesi'nde hisseli ve tek tapu seçenekleriyle World Türk T V güvencesiyle satılmaktadır. İstanbul'da bir arsam olsun diyorsanız, İstanbul'a otuz dakika mesafede olan Silivri Çeltik Mahallesi'ndeki yerlerimiz asfaltı ve resmi yola cepheli, elektrik, su ve doğalgaz yanındadır. E beş ve otoban yakınında, denize çok yakın bir konumda İ E T T seferleri olan bir mahallededir. Çerkezköy Kapaklı Yanık Ağıl Mahallesi'ndeki yerlerimizde yatırım yapmak isteyenler bu yıl içinde açılması planlanan hızlı tren istasyonu ve iki telli iki sanayi sitesi kurulacak olan bölgede olması sebebiyle büyük kazançlar elde edecektir. Çerkezköy ve Kapaklı O S B yakınında bulunan Yanık Ağıl Mahallesi hızla göç alan ve işsizliğin olmadığı bir bölgedir. dört yüz metrekareden başlayan hisseli ve tek tapu tarlalarımızı, imarlı arsalarımızı görmeden arsa almaya karar vermeyin. Unutmayın, her zaman en karlı yatırım aracı arsadır.